Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga Roblox arkadaşlar, efsane bir oyuna karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'ta efsane bir oyun oynayacağız arkadaşlar. İnanılmaz, gerçekten inanılmaz arkadaşlar. Kendi görmüş olduğunuz adamlar abi gözünü seveyim nasıl hemen kale yapmışlar. Arkadaşlar kendi kalemizi yapacağız ama çok farklı bir şekilde yapacağız abi. Gerçekten çok farklı bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Çok farklı bir arkadaşlar olacak. Ve bu oyun arkadaşlar en çok böyle birden girdiğinde şaşırmamın sebebim, gözünü seveyim sıkmayın bana, ben eziyim, <laughs> ben noobum. <laughs> Bende daha bir şey yok abi, açık açık arazi gibi. Herkes girip böyle osurup çıkabiliyor. Arkadaşlar çok sevmemin sebebi Tycoon'la hayatta kalmayı birleştirmişler. Yani Tycoon'da kendi kalenizi yapıyorsunuz. Silahlar vesaire var. Gidiyorsunuz diğer kaleleri saldırı baskın yapıyorsunuz, savaşıyorsunuz falan filan abi, efsane gözünü seveyim. Bugün arkadaşlar harbiden deli olaylara gireceğiz ama arkadaşlar ondan öncelikle gerçekten deli bir like patlaması bekliyorum. Bugün çok farklı olaylara gireceğiz. Evet agam. Bu arada oyun agalar da gelmiş, hepiniz adamın dibisiniz abi. Buradan hepinize selam yolluyorum. Burada arkadaşlar şu olay var. Infinity Cash diye bir şey yapmışlar. Ben bunu fark ettim. 574 Robux. 574 Robux, evet. Eğer arkadaşlar şu anda deli black patlaması gelirse 574 Robux alacağız. Ve saniyesine bitireceğiz arkadaşlar. Abi harbiden like'lara banın arkadaşlar. Bu arada abi gel. <gasps> Aa! Aa! Vallahi aldım. Vallahi aldım. Aga gitti 574 Robux. Ne olacak şimdi? Abi gözünü seveyim gitti, Robux gitti. Robux gitti, gözünü seveyim. Abi neler oluyor? <laughs> Ne oluyor oluyor? Ne olacak şimdi? Ne olacak şimdi? Dedim dedim inanmadınız bak <laughs> ne oldu şimdi? Abi o değil de efsane şeyler yapıyoruz. Teller yapıyoruz bilmem ne. Lamborghini araba falan filan. Abi bunlar ne? Arabaların hepsini satın aldık. Sınırsız para aldım. Sınırsız para aldım. Vallahi para gitti. Vallahi para gitti abi. Upgrade dedim, başka upgrade var mı? Şöyle bakıyorum. 3000 para birikmiş orada da abim. Abi gözünü seveyim. Vallahi gözünü seveyim abi. Arkadaşlar harbiden deli black patlaması istiyorum ha. Abi tarret aldık, gözünü seveyim. Abi bu bayağı bir canice bir. Bayağı bir canice. Bunu alabilir miyim? Ha, şimdi aldım. Şunu da alalım. Şuraya bir 3. katı şey yapalım. Dropper'ları falan alalım. Paramız ne kadar sınırsız olsa da bize sınırsız da sınırsız <laughs> lazım. Şunları da şöyle alıyorum. Şekil. Abi nasıl ateş ediyor abi, çok güzel. Abi nasıl saldırıyor? Aga saklanıyor orada. Famas falan filan da var. Aa, bunları da böyle alabiliyoruz, anladım. Oha. Abi sniper falan, bakayım ne kadar. Aga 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 aga. <laughs> Kusura bakma aga, bunu yapmam lazımdı. Bu silah denemem lazımdı. Turret aldım buraya da. Burada P90 var.
Dragon'u var. Abi şaka gibi. Bunları da alabiliyoruz. Bunları da hemen şöyle alalım. Bu Robux'taydı sanırsam. Şunu şöyle free'ymiş bu. Savedov var. Abi çok iyi ya. Burada başka bir şey yok. Burada bakalım. 55 şey var. RPG. Abi <laughs> bozuka falan filan. Abi inanılmaz. Efsane. Jetpack var abi. Abi uçuyorum gözleri seveyim bir dakika. Burada Gravity Coil falan var. Nasıl sık? Vallahi sıkıyor abi. Otomatik MP5 var. Ne alacağımı şaşırdım. <laughs> Gözünü seveyim. <laughs> Abi efsane. Şunu aşağı inebilir miyim? Aşağıdan o aşağıda değişik şeyler var. Burayı aydınlattık. Yeni bir silah aldık abi. Faması şöyle yapalım. Şunu şöyle keleş var. En güzel silah buradan keleş mi? Burası bu kadar sanırsam arkadaşlar. Abi keleş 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 oynayacağım abi. Keleş oynayacağım. Keleş efsane. Keleş efsane abi. Şöyle bir çatıya çıkalım. Çatıdan böyle bir ateş ederiz. Bir evimizi de arkadaşlar tamamlayalım. Burası tamamen tamam oldu sanırsam. Şimdi. AVM var abi bir dakika. Oğlum. Tak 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 tak. Çok sekiyor abi keleş. Keleş çok sekiyor. Gözünü seveyim. Oha. Şu anda illa bir... Aa vurdum. Birkaç mermi vurdum ama canı gözükmüyor çok uzak olduğu için. Dördüncü kat da var. Şimdi abi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şu silahları şöyle bir atamıyoruz abi. Uyuz aldım. Bir reset karakter yapıyoruz. Şöyle bir reset yapalım. Aga şu an var ya havada uçuyorum resmen diyor. Aga kale. Kale Efso. Vallahi kale Efso abi. Şöyle hemen bir tepeye. Dandik silahlarla falan işimiz yok. Direkt en tepeden en iyisini alacağız abi. Bir dakika şu tepeye de çıkıyorum. Oraya da bakacağım. Oğuk var. Abi Red Blast abi 100K'lık 5-1. Bir dakika şuraya inelim. AVM alacağım. Deagle alacağım. The Tom var. 5-1 şey almayacağım. Ya da alalım. Belki yeni bir şey çıkar diye alıyorum. Aynen çıktı. M4A1 çıktı. Pompalı var burada. QBZ aldım. QBZ'yi pek sevmiyorum. Güzel silah ama pek sevmiyorum abi nedense. Şu AUG'u falan oynayacağım. Bakalım burada başka bir şey yok. En tepede oha 100K'lık direkt sniper var. Abi bir dakika. Oh! <laughs> Tek attık. Tek attık abi gözünü seveyim. Bak şimdi. Avımı arıyorum abi şu anda. Avımı arıyorum. Şöyle bak şimdi orada uçuyorlar. Hop güm. 30 ah tek yedi. 135 bine. Hop. Hadi ıskaladık. Abi bu arada arkadaşlar bizim bu şeyler minigunlar vuruyor. Onun demeci de böyle ara sıra çıkıyor. Abi hadi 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 hop hadi bakayım. Abi çok güzel. AVM ne kadar vuruyor acaba? Şunu da bir deneyelim şöyle. Hop arabada vuramadım. Bir dakika. Şey nerede abi? Uyuz oldum. O değil o değil o değil o değil o değil. Aa bunu şey yapamıyoruz. Bunu alamıyoruz. Elimiz dolu olduğu için şu anda alamıyoruz. Bir dakika The Ton'u bir deneyelim madem. The Ton değil de bir dakika spreyi.
Oğlum geliyorum lan. Geliyorum lan. Nerede abi? Şöyle bakıyorum biz. O değil de abi, kalemiz efsane oldu. Kaleyi tamamladık bu arada arkadaşlar. Kale bu şekilde. Bayağı bir para harcadık. Bence değdi ya. Vallahi bence değdi. Şöyle bakalım bir dakika. Birkaç para harcadık. Bir 500k falan para harcadık. Eğer ben 80'likten alsaydım 70, 100 yine aynı fiyata falan gelecekti yani. Pek de fark etmiyor. Sağlığı falan yakınlaştırabiliyoruz. Oğlum ne ayaksınız lan? Tak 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 tak. Ateş ede abi. Sınırsız mermi. Sınırsız mermi. Oğlum gözünü seveyim ne ayaksınız lan? Tak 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 tak. <laughs> Abi çok iyi. Oğlum sen bana bir dakika şu şeyle deneyelim. Oha pompa tak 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 tak. Abi bu ne? Nasıl pompalı bu? Sonsuz mermisi var. Oha. Abi şeyler sıkıyor ha. Vallahi şeyler sıkıyor. Bunları acaba parçalayabiliyor muyuz? Aman abi. Şöyle bakıyorum içeriden gizleyeceğim. Abi bir dakika Deagle. Şuradan girsem mi acaba ya? Şunu böyle kapatamıyor muyum? Gözünü seveyim. İçeri girsem ölürüm büyük ihtimalle. Şöyle bakıyorum. Oğlum siz ne ayaksınız lan? Siz bizim yeğeni amatmışsınız. Hadi bakayım. Aşağı indi abi. Bir dakika, evine girdim, evine girdim. Aldım dutonu. M4 alacağım ha, M4'le. Ah! Ayağım değdi. Abi uyuz oldum ya. Pusu yapmıştım ne güzel oraya ya. Vallahi uyuz oldum abi. Tepeye çıkıyorum abi. Aga foto diyor. Gel aga. Şimdi bir dakika şuradan. Aa, yok AVM değil. Yukarıda en iyi sniper var zaten. Bir dakika şu tepe. Abi gözünü seveyim çık ha. Şuradan AUG alıyorum. Bir tane pompalı alıyorum. Ondan sonra buradan en iyi silahlara bu şekilde bence. Yani bana göre. Diğerleri de güzel ama hani biraz daha pratik açısından yakın mekanda otomatik pompalı. Daha sonrasında aga. Abi. Aga rozetin eksik. Rozetin eksik. Abi şimdi abi bak. Bu kadar 10 numara böyle bacak, robot bacak falan filan, bir rozet eksik abi. Vallahi arkadaşlar bu arada yeni rozetler vesaire de gelecek ve şu anki rozetlerde arkadaşlar hem destek olmak için hem de arkadaşlar ayrıcalık için siz de rozet alabilirsiniz Roblox'ta. Hem de destek olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok çok sevinirim, çok çok mutlu olurum eğer rozet alırsanız. Oğlum. Vallahi aha vurdum. Bizim minigunlar otomatik herkes ateş ediyor abi. Agam diye bir dakika. Bir dakika, pompalı kaç vuruyor abi? Yakın. Oha 75 vuruyor. 75 vuruyor. O adam uçuyor. Abi gözünü seveyim. Otomatik otomatik. Abi Cihan <laughs> Cihan.
Abi Cihan Kenan çıldırmış gibi zıplıyor abi orada. Oğlum ne ay abi sen bu kaleyi tamamlayamayacaksın oğlum. Abi mermi geçmiyor, gözünü seveyim. Mermi geçmiyor. Arkadan girerim ben buraya. Ben buraya arkadan girerim abi. Ben buraya arkadan girerim. Ben buraya arkadan girerim abim. Kolay gelsin. Aa bir dakika, kapalı burası. Araba almadı çünkü. Uyuz oğlum bir dakika. Boost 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 boost. Boost. Boost abi. Şöyle. Hop hadi hadi bakayım. <laughs> Bak şimdi abi adam şok olacak, şok olacak adam şu anda. Bana nasıl olsa vuramıyorlar falan filan diyor. Nerede abi adam? Aha abi yok o değil. Ah! Aha! Bir dakika bak o değil, o değil. Abi, buranın sahibi nerede? Başkası parasını çalabiliyor muyuz? Yok, alamıyoruz abi başkalarının parasılarını. Buranın sahibi. Oğlum ben buraya, burası artık benim mekanım. Burası artık benim ikinci mekanım. Başkalarına bir şey alamıyoruz herhalde, aynen. Abi çok iyi ya, vallahi çok iyi abi. Oğlum ne ayaksınız lan? Hop. Abi abi. <laughs> King Pro aşırı uyuz oldu abi şu anda. King Pro aşırı uyuz oldu. Mermi arkadaşlar bu arada sonsuz, o çok güzel. Mermi çok şeyde pompalı da sonsuz. Diğerinde bilmiyorum ama o kadar ateş etmedim ama. Hop aman abi gözünü seveyim. Aga gözünü seveyim. <laughs> Neyse abi çıkalım buradan, adam uyuz oldu bize bayağı bir. Sniper'ımı çekiyorum. Aga gözünü seveyim. Aha ateş ediyor. Oğlum sözünü oğlum hop headshot hop hadi bakayım. Headshot'lı işini bitiririm. Tak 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 tak. Aa pompalı çok güzel abi, sonsuz ya. İnanılmaz abi. Aa evin içine girebiliriz. Kimse var mı? Bir de ateş sesi duyuyorum abi burada. Ha, minigun ateş ediyor herhalde. Bir dakika, şuraya şöyle gidelim. Oğlum adam olacaksınız. O değil arkadaşlar. Vallahi 360 Robux mu ne gitti, gözünü seveyim. Aha. Oğlum sen kime sıkıyorsun lan? Hop hadi bakayım. Sniper'la işini bitiririm. Benim dedelerim zamanında avcılık yaptım. Abi vallahi çok fena sıkıyor bu minigunlarda. Keşke bunları böyle patlatabilsek. Burası kimin mekanı abi? Buranın sahibi burada yok. Oğlum aha. Oğlum ne ayaksınız lan? <laughs> Çok iyi abi. Abi adam ateş ediyor oradan. Hop. Aa vuramadım. Hop hadi bakayım. Elveda. Abi bir mermime bakar. Bir mermi. Başka var mı kimse? Başka varsa sniper'la bir işini bitireyim abi buradan. O değil de gaza geldim ha. Hemen abi böyle bir gaza geldim. Hemen bir osuruklar falan filan. Bakıyorum yok. Kimseler yok. Abi yalnız kalemiz efsane. Anında bitirdik. Bayağı bir arkadaşlar hızlı bir oyun oldu. Neyse arkadaşlar daha fazla bu tarz bir video istiyorsanız aşağıdan diye beğenmeyi, kanalımızda arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve zil işaretini arkadaşlar unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorsak unutmayın ve hoşçakalın.